Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar pasta aldık arkadaşlarım. Pasta aldık. Şimdi o açacağız, göstereceğiz. Hadi videomuza geçelim bu video.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere aldığımız pasta ve kurabiyeleri göstereceğiz. Birinci kutumuzdan başlayalım. Şu büyük kutuyu açalım önce.
Tamam, bıçağı uzat.
Şu küçük kutuyu ayır birazcık.
Tamam, ben keseceğim.
Evet.
Tut kutuyu. Heh, açtım.
Evet. Böyle yap bak şuradan.
Yapıyorum, bir dakika.
Bak şöyle şuradan çizgiden.
Heh, evet. Heh, açtım. Tamam.
Evet.
Evet. Açıyorum.
Ters açma, düşmesin. Ters mi oldu?
Yok. 3. Aa, dur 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 dur. 3, 2, 1. Bir dakika. Olsun.
Oo, dur şu tarafı da açalım.
Neyse.
Dur bekle, bekle. Aynı anda açılsın.
3, 2, 1.
Oo, çok güzel.
Kalpli, kalpli.
Evet arkadaşlar, kalpli pastamız.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Az daha açamıyoruz kutuyu ya.
Şu bandı çekeyim. Öyle değil.
Açtım açtım.
Şu bandı çıkar şuradan.
Dikkat et.
Hayır, bıçağı çek.
Keseceğim, bir dakika. Tamam, bırak.
Evet.
Evet arkadaşlar, kalpli pasta. Burada açalım. Bıçak.
Şöyle gösterelim yakından ışık.
Sen onu göster, ben keseyim. Ne yapıyordun mu?
Tam şuradan. Öyle değil, ters tutma.
Böyle.
Dur bekle. Şuradan.
Hı, tamam.
Şuraya.
Tamam.
Öyle yukarıdan aşağı. Öyle değil.
Ha. Tamam.
Şurayı.
Hızlı. Bu.
Bak çizgi burada. Yukarıda öyle değil, yukarıdan
Bir dakika, görmüyorum ki siyah. Heh.
Aşağı. Masayı yavaş yavaş yavaş.
Heh, tamam. Evet.
Açtık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu da moma pasta.
Oo, bu da yuvarlak.
Ben demiştim de Galatasaray ama neyse bir şey olmaz.
Yuvarlak. Biz Galatasaraylı alacaktık aslında. Ama sonradan fikrimizi değiştirdik.
Bir şey olmaz.
Bir tane böyle yuvarlak. Gerçekten harika kokuyor. Bu da kalpli.
Bakayım. Evet, harika kokuyor artık.
Evet arkadaşlar. Bunu da yanına getirelim. Ama benim favorim kalpli olan.
Hı.
Kalpli olanı çok beğendim.
O da çek. Kurabiye çekmedi.
Bir de burada çubuklu kurabiyelerimiz var. Hemen gösterelim.
Kiri ama.
Şöyle modelini. Bir de ayıcıklı kurabiyelerimiz var. Bunlar da böyle. Evet arkadaşlar.
Böyle tut şey. Heh, öyle.
Aldıklarımız bu kadar.
Yak atmayı beğenmeyi bir dakika. Yak atmayı beğenmeyi unutma seviyorum. Başka hafta ne çekelim? 2000 arkadaşlar kutlama yapacağız. 100 kişi yazsın. Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Yeni video attım. İzlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Evet, onu da bakın.